Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi tokat oyunu oynuyoruz arkadaşlar Roblox'ta. Gene Oç oçluğunu yaptı. Bugün Oç'la birlikte tokat oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Vur. Oo Sigma. Geç bakayım, seni tokatlayayım, geç. Geçsene.
Sağda ne yazıyor lan?
Kısa yol yazıyor. Gidek mi oradan?
Oradan gidek. Oradan gidek.
Ya oğlum ama bir kere <clears throat> Bir kere şuradan gidek, daha oyunu bilmiyoruz.
Geç oğlum.
Geri zekalı, geç.
Doğru, gel. Ya tuzaksa?
Uç git. Aa, olabilir tuzak muzak. Hadi hadi, beni çağır. <clears throat> Arkadaşlar, sizler de Roblox'ta arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Oyunun ismini açıklama kısmına yazarım. Açıklama olmasa bile başta yazarım. Gel bakayım oçum. Aa, parkur yapıyoruz burada bak.
Sigma oldum konu.
Arkadaşlar
Gerçekten öyle bir tokatlayacağım ki.
Ne yapıyorsun?
Oraya nasıl gittim? Gel gel. Gel gel gel.
Dünyanın en kötü tokatçısı.
Ben nereye gittim?
Ba, senin o alanı düzgün yapacağız.
Arkadaşlar, itibaren düzgün oynayacağız hadi. Yürü lan.
Düzgün oynayacağız deyip şimdi beni aşağı atması. Evet arkadaşlar, bundan sonra düzgün oynuyoruz. <laughs> Arkadaşlar çok
Arkadaşlar, elimizde olan bir şey değil, biz yapmıyoruz.
Ey.
Aynen öldürülüyoruz arkadaşlar. Ya kısa yol diyor ya ama. Gel.
Geç bakayım, ben tokatlayacağım seni. Geliyor geliyor geliyor. Puah! <laughs> İyiymiş lan bu.
İyi vurdun lan.
Tabii oğlum.
Oğlum bu yol iyi lan.
Ha?
He, şu az önce seni tokatlayamadığım yer var ya, oraya gidiyor. Gel lan, ben vuracağım.
Vur. Sigma tokatçı. Hadi artık. <laughs> Ya geri zekalı. La aşağı düşmedim, iyi bari. Gel. Bak orada el mel var lan. Aa, el aşağı iniyor. Gelsene. <clears throat>
Asansör. Asansör.
Aynen aynen. Lan ol. Tabii dünyanın en iyisi olduğum için böyle şeyler normal arkadaşlar.
Allah belanı versin. Ben. Oğlum hadi oğlum.
Lan geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Geç geç, tokatlayacağım seni, geç. Aynı götünü tokatladığım gibi. Puh, amına. <laughs> Geliyorlar geliyorlar.
Oç hadi oç.
Düşmanlar geldi, hadi. <laughs> Senin o alanı
Canım oğlum. Koş oğlum. Rakip öne geçecek. Düşman öne geçecek.
Öyle bir koydum ki tüm sinirimi çıkardım. <laughs> Ya aptal ya, aptal ya. Oynama sen vallahi oynama, sil ya. Sen sil.
10 saniye önce burada güzel şeyler yaşadık seninle. <laughs>
Vurayım mı lan? Puh! <laughs> Lan çok iyiyim oğlum. Baksana oğlum, çok iyiyim. Sıkıştım lan ha. Aşağı düşüyorum, aşağı düşüyorum. He tamam. Gel. Gel.
Beko bir one hold F for a second diyor. Galiba TP buradan böyle alacağız lan.
Diye yazılmıyor. Bu ya aptal mısın? Aptal mısın ya?
Uç.
Yok. Bom. Bak işte baban gibi. <laughs>
Baban diyor.
Geri zekalı, kapat onu ya.
Ya arkadan dizi izliyor bu.
Dizini de seni de. Aa, kontrol noktası 2 diyor. Mal.
Gerizekalı bunu az önce de dedi.
Emin misin?
Sonra öldüm.
Bak burada doğuyoruz artık. Biz bunu almamışız geri zekalı. Artık seni istediğim kadar tokatlayabilirim Buğra. Gel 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 buraya. <laughs> Ya o alan yanlışlıkla geçirdi.
<laughs> İyi tutturdum ben.
Gel gel gel. Kim kimi tokatlarsa gel. VS atıyoruz hadi. Gel.
Yok yok gel gel gel.
VS atıyoruz hadi hadi. Korktu arkadaşlar.
Ya hayır ya.
Ötleyi görüyorsunuz, ötleyi ötleyi. Tavuk tavuk. Kodumun tavuğu.
Hayır tavuğum hadi gel geç. Geç hadi.
Çabuk.
Geçeceğiz arkadaşlar. Roblox FNAF'ına geçeceğiz.
Aa, he tamam.
Sigma ya. Sigma ya.
Tabii oğlum. Geç şimdi abanıyorum. Şuraya yan tarafa abanayım mı lan?
Sigma bir oy. Yok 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 hiç denemek.
İyi tamam. Bak aynı şekilde vuruyorum. Nereye gittin amına? Oğlum aynı Buğra'nın totosuna şaplak. Piu. Ya oğlum nasıl düştün? Nasıl düştün? <laughs>
Aa bak Minecraft bifteği.
Ne?
Minecraft bifteği.
Aa, harbi lan. Buğra baba için bir like gelir mi? Devamını istiyorsanız videoya 6 like atmanız yeterli. 6 like gelirse bu tarz oyunların devamını çekeriz Buğra ile birlikte. Değil mi Buğra'cığım?
Arkadaşlar zaten artık videoların yarısını bir nevi obez... Ana!
Ya otistik misin ya? Mal mısın oğlum? 3 oldu, yeter la.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer ki isterseniz Buğra'ya da YouTube kanalı açarız. Orada kendine bireysel videolar çeker. Ben de onun videosuna falan... <laughs> Ya malsın mal. Arkadaşlar Buğra'ya YouTube kanalı açarız. Kendi bireysel videolar... Yeter yeter. Ananı bacını gelmişini geçmişini soyunu. Buğra'ya kendine YouTube kanalı açarız. O da o... Mal mısın mal mısın? Senin ananı bacını 4 kere cümlem bölündü. 4 kere 4 kere.
Aha.
Allah. Bir de diyor ben... <laughs> Bir insanın her hareketi mi hata olur ya? Yaptığı her şeyde bir bokluk, bir piçlik var ya. Mal ya, mal ya.
Hayır.
Düş oradan da oğluşum, oradan da düş. Her yerden düşme rekoru kırdık oğluşumla beraber. Şu anda bu haritada düşmediğimiz yer yok.
Gel oğlum yapabiliriz.
Oğluşum buradan da düş, tam olsun. Yarışmacımız Yaşar sıçmadı, güzel. Geç bakayım. Bak böyle tokatlayacaksın Buğra. Benden öğrenmiş ol. Çok iyiyim işte. Vur. Oo, Sigma güzel attı. Geç bakayım, tokatlayayım seni burada. Hop. Bom. Vurmadı. Hop bom.
Of kafamı kırdı oğlum ya.
<laughs> Ya ananı bacını ya. <laughs> Nereden öğrendin oğlum? <laughs>
Ben anlamadım amına koyayım.
<laughs> Senin bizi öldürme sayın 18 oldu. 19 oldu. Rekora gidiyoruz arkadaşlar.
Az önce direkten döndü de. Sen yaparsın canım oğlum.
Ben tabii kral olduğum için her zaman.
Yaptı be.
Arkadaşlar hileli kodunu istiyorsanız yorumlara yazın.
Oğlum benim ya.
Babanım ya ondandır. Oğlum harbiden rekor kırıyoruz, hadi hadi sakın düşme. Onu satayım, bu ne? Aha yeni yer. İşte bu be. <laughs> Gol oldum lan. <laughs> Oha! Lan çok fazla attın. Lan çok fazla attın. Geri nasıl geleceğim? Hay pu.
Lan düşüyordum var ya.
Hayır hayır.
Bu kolay bu arada. <coughs> Ben demiştim kolay diye. Burada abanma. <coughs> Vur. Bu ne oğlum? Nere? Aşağı gideceğiz. Gel. Gol.
Salak yanına çağırsana.
Ne diyorsun oç?
Oh osurdum.
<coughs> Göte kurban. Kral günde. Ya. Lan düşüyordum var ya. Ya sen malsın vallahi mal. Sıçma be kral, sıçma. Sıçma be kral. 80'i geçtik kral sayesinde. <laughs> Takip ediyordum mesajı. Ya Buğra. Mısın?
Oraya gidip beni çağırman lazım. Oraya gidip beni çağırman lazım.
Nasıl gitmemi bekliyorsun? <laughs> Lan ben de geldim.
Orada park.
<laughs> Kanka.
Orada parkur yaparak beni çağırabilirdin. Allah belanı versin ya.
Otistik orada parkur mu vardı? Görmedim ben. <laughs>
La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya yeter yeter.
Allahümme salli ala.
Aptal ya. Ay. Ya yeter. Belki izleyenler bir ümit bir şey başarabilirler diye izliyordurlar.
Var ya bu videoyu sonuna kadar izleyen varsa helal olsun amına koyayım.
Harbiden helal olsun. Sıkı takipçimizdir. Baba pro takipçimizdir o işte. Biz buradan zıplasak geçemez miyiz? Neyse yavaş vur. Risk atmayak. Ya aptal aptal.
İşte arkadaşlar Sigma olmanız için. Ana sikim ben düştüm.
Demek ki bundan sonra böyle yap. Oğlum önüme çıktım bak, düşüyordum az kalsın amına. Gel ben yapacağım, gel. Geç önüme. Lan! Nereye çarptı? Ha, vur bakayım.
Nerede şimdi? Nerede?
Ney nerede?
Giriş yeri camlı mı bunun önü şimdi? Nerede? Nerede?
O cam değil ki. Direkt normal yerden atıyorsun galiba. Ha yok lan, yandan atıyorsun.
Nasıl normal yerden?
Yandan atıyorsun geri zekalı, solda ok var ya. Oku ikimiz de fark etmedik şimdi.
Ha, o zaman sen vur mal, ben vuramam böyle.
Tamam geç. Babana sal tabii ki de. Piu.
Helal lan.
Tasakkul edelim. Ne oluyor amına ya?
Sonra gidiyorum.
Hadi oğlum, son yer bak, sakın hata yapma burada.
Kanka, full mu vurayım yoksa az mı?
Full vur. Şu kırmızı yere geçeceğiz büyük ihtimalle. Helal. Ne yapıyoruz şimdi?
Artık bitirelim.
Bu ne lan? Üste atacağım. Gel, seni üste atıyorum. Çık oraya.
Ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım.
Lan düşüyordum. Atınca vay diye bağırıyor ya.
Dedim var ya, ağlardım onu.
Ne yapacağız? Ha, buradan. Düşüyor ilk dakika.
<laughs> Güldürme, güldürme.
Arkadaşlar, burada 31. Arkadaşlar Arkadaşlar, dünyanın en iyi oyuncusu ACX.
Yapma, yapma.
Bunu kanıtlıyorum. İşte bu oyunculuğa bakın. Bu oyunculuk kimde var, kimde? Bu insana kurban olurum. <laughs> Canım oğluşum ya. Canım oğluşum. Gururla temsil ediyor bizi.
Çıktım. Yaptım mı? Yapamaz dediniz. Hatta bir bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
<laughs> Hadi vur. Vah. Yeni yere geldik. Oğlum, bu bitmiyor. Çöl mü? Çöl mü?
Yapma yapma gerizekalı, ben almadım.
Almadın mı? Al çabuk.
Hemen troll yapmanın şeyinde ya.
Gel hadi vs. Puh. İkimiz de uçtuk. Kes lan what? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi tokat oyunu oynadık. Bayağı bir eğle böyle bir oyun oynadık sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Devamını istiyorsanız eğer ki videoya 8 like gelirse bu videonun devamını da çekeriz arkadaşlar sizlerle birlikte. Videoya beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.